Az önce onların da görüntülerini ve şu anda yine canlı yayında görüyorsunuz. Büyük sevinç var ve bu sevinci Hilmi Hacaloğlu NTV adına izliyor Priştine'de. Hilmi, seni dinliyoruz.
Şimdi için siz de ekranları taşıyorsunuz herhalde. Şu anda halk sokaklarda on binlerce insan, yalnızca Priştine'de değil, Mitrovica dışındaki tüm kentlerde, İpek'te, Prizren'de, herkes sokaklarda, herkes şu anda coşkuyla bu bağımsızlık deklarasyonun okunmasını ve ardından imzalanmasını kutluyor. Biz şu sıralarda bir şey netleştirmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz 120 milletvekili var Kosova parlamentosunda. İlk gelen bilgiler Sırpların da bu oturuma katıldığı yönündeydi. Ancak daha sonra oylamaya geçildiğinde 109 milletvekili oy kullandı. Bunların tamamı oy verdiler ve bağımsızlık deklarasyonunu kabul ettiler. Şu anda aldığımız bilgiye göre oturuma bir Sırp milletvekili katılmış ve bu da olumlu oy vermiş. Sırbistan'dan Kosova'nın bağımsızlığı yönünde oy kullanmış durumda. Şu anda deklarasyon imzalanıyor. Hemen konuşmalar arasında bulunmak gerekirse birkaç önemli mesaj var. Bunlardan bir tanesi Haşim Taçi yaptığı konuşmada Sırp azınlığa da mesaj verdi ve onlarla beraber hareket etmek istediklerini, onların da bu Kosova'nın parçası olduğunu ve haklarının savunulacağını ifade etti.
Këto janë pamje të kryesisë së cilën kryeziu që të shkuar.
Daha sonra kürsüye gelen Fatime Seydu ise konuşmasının bir bölümünü Sırpça yaptı ve biz burada Sırpların ne denli köklü, ne denli büyük geleneklere sahip olduğunu biliyoruz ve size sahip çıkacağız çünkü Kosova sizin evinizdir dedi. Tarihinizle, dilinizle buradasınız ve burada olmaya devam etmelisiniz diye konuştu. Taçi'nin konuşmasında ise Avrupa Birliği'ne yönelik bir gönderme vardı. Bu yolun sonunun Avrupa Birliği'ne çıkmasını umduğunu söyledi ve nihai hedeflerinin Avrupa Birliği'ne üyelik olduğunu ifade etti konuşmasında Taçi. Şu anda oturum devam ediyor. Bunun sonrasında semboller oluşturulacak, semboller açıklanacak. Tabii semboller derken bayraktan bahsediyoruz ve armadan bahsediyoruz. Arma da Kosova için çok önemli. Kosovalılar bu oturumda armalarına ve bayraklarına karar vermiş olacaklar. Ve konuşmalar bunların oylanmasının, onaylanmasının ardından Başbakan Haşim Taçi uluslararası medyanın karşısına çıkacak, Grand Otel'e gelecek ve bir basın toplantısı düzenleyecek. Sokaklarda ise coşku hakikaten dorukta. Sabah erken saatlerden itibaren insanlar Priştine'de birikmeye başlamışlardı. Burada Rahibe Teresa Caddesi'ndeki buranın Priştine'nin en merkezi noktası bir sahne platform kuruldu. Orada coşku, eğlence devam ediyor.
Ve Başbakan Taçi ve beraberindekilerin tabii ki Kosova'nın tanınmış sanatçılarıyla birlikte uluslararası basına yapılan konuşmadan sonra alana gelip orada hep birlikte on binlerle birlikte bağımsızlığı kutlaması bekleniyor. Tabii bu sırada herkesin beklediği başka konu daha var. O da Kosova'yı ilk hangi ülkenin tanıyacağı, hangi ülkelerin tanıyacağı. Burada Türkiye'nin adı şöyle öne çıkıyor. Kosova'yı tanıyacak ilk Müslüman ülkenin Türkiye olması bekleniyor. Sokaklarda da böyle bir beklenti var. Buradaki Kosovalarla konuştuğumuzda hem Kosovalı Türklerle hem Kosovalı Arnavutlarla herkes Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri kadar Türkiye'nin de burada yaptıklarına çok atıfta bulundular ve bundan sonraki süreçte de Türkiye'nin katkısını, desteğini beklediklerini söylediler. Tabii Mitrovica'nın, buradaki Sırpların ne olacağı, nasıl karar verecekleri ayrı bir tartışma konusu. Çünkü bugünkü gazetelerde orada da bir farklı bir parlamentonun oluşturulacağı yönünde bir takım bilgiler geldi. Ayrıntıları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. İşin